Bu videoda Uncharted Nathan Drake Collection'dan bahsedilecek ve Lost Legacy ile dördüncü oyuna değinilmeyecektir. Çünkü bu oyunları oynamadım. Bana gelip ama dördüncü oyun çok güzel ve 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 tarzında saçma sapan şeyler söylemeyin. Umurumda değil ve böyle berbat bir serinin dördüncü oyun için seksen lira vermem. Sırayla gideceğim. Uncharted bir. Bok gibi. Oynadığım ciddi anlamda en kötü shooter oyunlarından birisi. Shooting mekanikleri düzgün çalışmıyor. Hedef almak aşırı yavaş ama ayarlardan hızı arttırmak pek bir şey değiştirmiyor çünkü sorun aslında son hızda değil, hızlanma ivmesinde. Normal bir oyundakine göre daha uzun bir sürede hedef son hızına ulaşıyor ve diğer oyunlarda neredeyse sabit denebilecek kadar yakınken bu oyunda farklı olması baştan nişan almak gibi basit bir şeyi bile sorun haline getiriyor. Ayrıca oyun hitboxlarında ciddi anlamda sıkıntı var. Düşmanların kafasına sıktığınızda normalde ölüyorlar ama oyun kafasına sıktığınızı fark ederse. Bu tam olarak neyden kaynaklanıyor bilmiyorum ama headshot algılayıcısı muhtemelen düşmanın kafasından daha küçük ve bu yüzden kafasından vurduğunuzda oyun bunu kafa saymıyor ve düşmanlar da bu yüzden ölmüyorlar. Bu benim için aşırı ciddi bir sorun çünkü ben sadece kafaya sıkarım ve bu yüzden herkese tek mermi atıp öldürmeye fazla alışığım. Bu oyunda sıkıp geçtiğim düşmanlar devrilmedikçe kafayı yedim resmen. Outer Worlds ya da Borderlands gibi oyunları da oynayamama sebebim bu zaten benim. Bitmedi. Oyun attığınız headshot algılasa bile nedense diğer oyunlardaki gibi düşmanı yere düşürmek yerine aptalca hareketler yaptırmayı seçmiş. Vurduğum düşman direkt devrilmeyip dans edercesine ayakta sallanıyor ve sonra devriliyor. Bu normal bir oyunda olsa bu kadar sorun değil ama attığınız headshot'ı düzgün algılamaması ile birleşince algılasa bile algılamadı sanıp tekrar tekrar sıkıyorum zaten ölmüş düşmanlara. Sonra yakın dövüş var. Komik denecek kadar bok gibi. Kare kare üçgen yapıp combo yapmamı söylüyor ama yaptığımda asla bir işe yaramıyor bu. Butonlara rastgele basıyorsunuz, kim döverse dövüyor ve ilk devrilen ölüyor. Genelde Nathan ölüyor zaten. Güya maceracı falan ama rastgele paralı askerler bunu teke tek kavgada alıyor. Mantıklı bile değil. Ayrıca başka oyunlarda olan bir soruna değineceğim. Neden canım azaldı diye beni kör ediyorsunuz lan? Tamam anladım, kendimi kurtarmam gerek falan da etrafı göremiyorum ki bana sıkanı bulup öldüreyim. Renkler soluyor, ekran kan oluyor, kızarıyor, bir şeyler oluyor falan. Nefret ediyorum bundan ya. Doom'daki gibi ani bir şey yapmam gerekse tamam da çok uzun sürüyor bunlar ve olması gerekenden çok daha fazla görüş engelleyecek seviyede. Dediğim gibi bu sadece Uncharted'a has değil ve bayağı bir oyunun ortak sorunu ama sorun sorundur. Berbat be. Uncharted birin ateş etmeye dayalı olan her şeyi kesinlikle berbat. Ne zaman çatışmaya girsem küfretmeye başladım bir yerden sonra. Ve bu böyle oyunun küçük bir kısmında yaptığınız bir şey falan değil. Shooter oyunu lan bu. Oyunun ana amacı ateş etmek. Ateş etme mekanikleri bok gibi olan ateş etme oyunu olur mu ya? Şimdi oyunun ikinci ana özelliği olan tırmanmaya geçelim. Bu normal. İyi değil ama kötü denecek de çok bir tarafı yok. Bazen tutması gerektiği halde bir yerleri tutamadığı ve ikinci seferde birebir aynı şeyleri yaptığımda geçebildiği falan oluyor ama bu o dönemin oyunlarında görmeye alışkın olduğum bir şey. Bir de düşünce çok geriye atmadığı için çok ciddi bir sorun oluşturmuyor. Sonra puzzle'lar var. Onlar meh seviyesinde. Bir yere tırmanıp bir şeye basıp kutu falan itiyorsunuz, açılıyor. Zaten defterde güya ipucu diye direkt çözümün kendisi var. Yani ne diyeyim ki, sıkıcı ve kötü ya. Ne bileyim, bir Ocarina of Time ile falan kıyaslayınca baya kötü kalıyorlar. Ama neyse, shooting gibi işkence değil en azından. Ve hikaye. Herkesin bayıldığı falan. Ee, bok gibi. Saçmalıklarla dolu. Kendi içinde bile tutarsız, ilgimi çekmeyen ve sıkıcı bir hikaye. Mesela saçmalığa bir örnek vereyim. Oyunun bir yerinde bir denizaltı buluyorlar ve Victor Sullivan ile Nathan arasında şöyle bir diyalog geçiyor. Ah Sully, bir denizaltı buldum. Buraya yüzerek girmem gerekiyor. Bu yüzden defterimi sen al da ıslanmasın. Hah tamam evlat. Defteri bana ver de beş dakika sonra kötü adam beni kaçırınca deftersiz kal.
Cidden o kadar gereksiz ve saçma bir hareket ki bu. Lan daha beş dakika önce zaten yüzmüyor muydun sen? Buraya gelmek için yüzmedin mi? Buraya gelmeden önce yüzerken defter ıslanmıyordu, buradan bir şey oldu. Direkt anladım yani Sully'ye bir şey olacağını. Ha bu adam şimdi gidecek falan, bu da deftersiz kalacak dedim, sonra kötü adam bunu vurdu. Ben buna boktan hikaye yazımı diyorum işte. Çünkü devamlılık denen şeyi hiçe saymış oluyorlar. Sonra Sully ile buluştukları kısım var. Diyaloglar şöyle geçiyor. Ah Nathan, bu Sully ama Sully öldü demiştin. Diğer adamlara kanka gibi görünüyorlar şu an. Bekle Elena, Sully bize ihanet ettiyse cezasını veririz. beş dakika sonra. Hey Sully, sen ne yapıyorsun onunla? Bize ihanet mi ediyorsun ha? Yok be evlat. Onları siz gelene kadar oyalıyordum sadece. Gördün mü Elena? Sully'den şüphelenerek hata etmişiz. Buna yorum bile yapmayacağım. Bir de hikaye bayağı normal bir şekilde gidiyor. Arada bir şeyleri tease edip gizem yapıp sonra bilimsel bir şekilde açıklayacakmış gibi falan davranıyor ve sonra birden zombimsi yaratıklar lol lanetli tabut bunları böyle yaptı yay şeklinde salak bir açıklama getiriyor ve böyle bitiyor. Çok saçma ya. İlk oyunun güya en iyi kısmı hikaye falan ama o da nerede tutsam elimde kalıyor. İlk oyun berbat yani. İyi yanı falan da yok. Buna söyleyecek bir şeyim yok. Bitti. İkinci oyuna geçiyorum. Uncharted iki Among Thieves. Bok gibi ama daha az bok gibi. İlk oyundan fersah fersah üstte. Hala kötü ama ilk oyunun yanında bayağı iyi kalır. Öncelikle yakın savaş düzelmiş. Nihayet yani. İlk oyunda anlamsız bir şekilde hiçbir işe yaramıyordu. Ne blok yapabiliyorduk ne düzgün vurabiliyorduk. Bunda normal kareyle vur, üçgen ile blokla falan hani olması gerektiği gibi çalışıyor. Shooting mekanikleri hala boktan ve düzgün çalışmıyorlar. Ama ilk oyundaki gibi berbat değil. Nişan alma ivmesi daha iyi hissettiriyor, yani normal seviyede denebilecek bir hale gelmiş. Headshot sıkıntısı hala duruyor. Düşmanlar hala kafadan vurduğunuzda dans ettikleri için ölülerini ateş etmenize sebep oluyorlar. Hala oyun kafadan vurduğunuz düşmanları öldü saymıyor. Bir de üstünüze size işkence etmek ister gibi brute tipi ölmeyen düşmanlar gönderip zaten aşırı sıkıcı olan savaşları iyice uzatıyorlar. Söylenecek pek bir şey yok ya. Nişancı sorunu yok, bu yüzden biraz daha iyi hissettiriyor ama hala berbat. Hala normal oyun seviyesine gelememişler. Ve oyun sizi bu bok gibi mekaniklerle sürekli çatışmaya sokmaya çalışıyor. İlk oyundaki gibi bir çatış bir bulmaca çöz yerine bunda bir çatış, üç adım at, bir daha çatış, sonra tekrar çatış, kapı aç, tekrar çatış, tamam şimdi bulmaca çöz. Heh çözdün mü? Heh çatış o zaman. Al al silahlı adamlar hadi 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 tarzında olması beni feci baydı. Tırmanma mekanikleri daha iyi bir hale gelmiş. Aksiyon sekansları biraz daha uçuk kaçıklaşmış ve ilk oyuna göre daha iyi olmuş. Bulmacalar biraz daha iyileşmişler. Hala çözülmeleri çok kolay ve sıkıcılar ama ilk oyundakinden daha iyiler. Hikaye hala boktan. Yine size oyun boyunca normal bir hikaye anlatır gibi yapıp sonunda dünya ağacının suyu herkese süper güç veriyor lol şeklinde bitiyor. Ama son boss fena değil en azından. Fazla uzuyor savaş ve beni çok sıktı ama olsun, konsepti iyi denilebilir. Karakterler artık aşırı zorlama hissettiren sitcom oyunculuğu gibi davranmıyorlar. Bu açıdan da iyi. İlk oyunda söylemedim ama her an bir yerden kahkaha efekti fırlayacak gibi hissediyordum ara sahnelerde. Bunda öyle değil en azından.
Ha, seni bir dakika bile yalnız bırakamayacak mıyım?
Onlar gemiyi patlatana dek her şey kontrolüm altındaydı.
Ha.
Sen iyi misin?
Yıllar sürecek terapiyle hallederim.
Ha, güzeller güzeli yetenekli Elena Fisher'ın ta kendisi.
Yağcılığın sayesinde daha çok görüneceksin.
Evet ama ben daha çok kamera arkasında takılırım. Victor Sullivan.
Ah.
Ah, hayret bir şey ya.
Ben de söz veriyorum. Aşağılık herifler. Hey! Böyle olacağını tahmin etmeliydim.
Ve galiba başka da bir şey söylememe gerek yok. Uncharted iki ilk oyundan çok daha iyi ama kesinlikle iyi bir oyun değil. Oynarken başta ilginç gibi gelse de ilginçliğini çok çabuk kaybetti ve fazlasıyla sıkılarak oynadım. Üçüncüye geçelim. Üçüncü oyun iyi. Evet, şaşırtıcı ama üçüncü oyunu beğendim. Öncelikle nihayet combat düzelmiş. Özel bir yanı yok ama olması gerektiği gibi çalışıyor. Düşmanlar eskisi gibi kafasından vurmanıza rağmen oyun bunu fark etmediği için savaşmaya devam etmiyorlar. Kafasından vurduğunuz düşman eğer kaskı falan yoksa ölüyor. Yani shooter oyunlarında olması gerektiği gibi. Hani GoldenEye gibi oyunların bunu başarmasından on yıldan daha uzun süre sonra nihayet harika seri Uncharted'da bir oyunda headshot gerçekten headshot gibi hissettirebiliyor. Ayrıca Nathan'ın kişiliğine çok yakıştığını düşündüğüm için ilk iki oyunda neden olmadığını anlamadığım bombaları geri fırlatma nihayet gelmiş. Üçüncü oyunun shooting mekaniklerini bir cümleyle özetlemek gerekirse kötü değiller ama özel bir yanı da yok. Olması gerektiği gibi çalışıyor ki Uncharted gibi boktan mekanikler içeren bir seri için bu fazlasıyla iyi bir şey. Aksiyon sekansları da ikinci oyundakine göre çok daha görkemliler. Herkes uçak sahnesine takmış durumda ama bence koca geminin yan döndüğü zaman oynanış açısından çok daha iyiydi. Nesneleri yandan görürken zihnimizi dönmeye zorluyordu ve cidden hoşuma gitti. Uçak sahnesi de güzeldi. Havada uçup kargoya yapıştığı zaman bayağı heyecanlanmıştım bile. Üçüncü oyun bayağı toparlanmış ve salak hatalarından arınmış bir oyundu bence. Bulmacalar da daha düzgündü. Nihayet iyi denebilecek bulmacalar vardı ve defter de artık direkt çözümü söylemek yerine cidden ipucu veriyordu. Yani olması gerektiği gibi. Hikaye ise diğerlerindeki gibi sihir lanet ye bağlanmıyor. Tamam, yine bir şeylerin açıklanması Süleyman'ın ciniydi. Yine doğaüstü şeyler vardı ama bunu suyun ilaçlı olması ve Nathan'ın halüsinasyon görmesi gibi basit bir şekilde mantıklı hale getirmişler. Gayet güzel işte. İki oyundur bunu becerememişlerdi. Ayrıca ilk iki oyunun, özellikle ilk oyunun Türkçe dublajı aşırı yapmacık hissettirirken bunda fena değil. Bu oyun dublajlı olarak çıktığı için muhtemelen. İlk ikisi sonradan dublajlanmıştı ve cidden dublaj kalite farkı var aralarında. Ve böyle işte. Üçüncü oyun çok iyi olmasa da iyi bir oyun. İlk iki oyunun aksine bir şeyler olması gerektiği gibi yapmayı başarabilmiş ve bu yüzden oynarken işkence çekmek yerine eğlenmeyi başardım. Ancak üçüncü oyun serinin gözümdeki değerini normal seviyeye getirebilecek kadar güzel değil. Uncharted benim için bir tane iyi ve iki tane de berbat oyun bulunduran, ciddi anlamda sıkıcı ve bolca sorunlu bir seri. İnsanların bu seriyi neden bu kadar sevdiğini anlamıyorum ve PlayStation fanboyluğundan başka bir şeye bağlayamıyorum. Oynayacaksanız direkt üçüncü oyunu oynayın ve gerisinin hikaye özetini falan okuyun. O saçma hikayeler için bu işkence mekanikleri çekmeye değmez.